Yeni yollar, alt geçitler, metro metrobüs yapılıyor. Ancak İstanbul'un trafik sorunu bitmiyor. İstanbul'un trafiğini düzeltmek mümkün mü? Üçüncü köprünün etkisi ne olur? Havaray projesi ve minibüslerin kaldırılması trafiği hafifletir mi? Kar ve yağmur trafiği neden kabusa dönüştürüyor? Birazdan Ahmet Rasim Küçükusta ve Pakize Suda'yla İki Ses Bir Nefeste.
Ahmet Rasim Küçükusta ile birlikte sunduğumuz İki Ses Bir Nefes'ten merhaba. Bugünkü konuğumuz İstanbul Üniversitesi Ulaştırma Bölümü, İstanbul Teknik Üniversitesi Ulaştırma Bölümü Emekli Öğretim Üyesi, Trafik Vakfı kurucularından Sayın Profesör Doktor Nadir Yayla. Efendim sefalar getirdiniz.